Hayat seni zorladığında bu bir işarettir. Güçleniyorsun. Çünkü hiçbir şey kolay olduğunda seni büyütmez. Zorluklar senin için gizlenmiş fırsatlardır. Bugün pes etmeyi düşünüyorsan şunu hatırla. Senin içinde sandığından çok daha büyük bir güç var. Bak, herkes konuşur. Ama sadece azimliler yola devam eder. Kazananlar defalarca yenilen ama asla vazgeçmeyenlerdir. Senin adımlarını durduracak tek şey senin pes etmen. O yüzden bırak engeller korksun senden. Çünkü sen yürüdükçe yollar kendiliğinden açılacak. Düşmek mi? Normal. Herkes düşer. Ama kalkmak işte seni farklı kılar. Ayağa kalk, dişini sık ve devam et. Çünkü tarih asla pes edenleri yazmaz. Tarihi yazanlar direnip sonuna kadar gidenlerdir. Bugün karşına çıkan engel, yarın senin hikayeni ilham kaynağı yapacak. O yüzden durma. Daha hızlı koş, daha yüksek sesle haykır. Ben buradayım, ben vazgeçmiyorum. Unutma, hayat sen beklediğinde değişmez. Değişim, sen harekete geçtiğinde başlar. Hayallerini gerçekleştirecek kişi, aynada gördüğün insandır. Başarı, şansa bağlı değildir. Cesarete, kararlılığa ve çalışmaya bağlıdır. Şimdi ayağa kalk, derin bir nefes al ve kendine söz ver. Ne olursa olsun, asla pes etmeyeceğim. Çünkü sen bir savaşçısın, çünkü sen güçlüsün ve inan, senin en parlak günlerin daha yeni başlıyor.